Hocam peki evlilik cinselliği öldürüyor mu?
Evet, daha doğrusu şöyle. Rutine binmiş her şey oradaki hazzı zaman içinde düşürüyor. Buna hedonistik adaptasyon diyoruz. Siz en güzel hayalinizdeki arabayı alıyorsunuz.
Evet ya.
İlk bir ay valeye bile vermiyorsun. Kimseye kullandırtmıyorsun. Böyle yani onu park ederken sağına soluna bakıyorsun filan falan falan. Bir sene sonra anahtarı havada atıyorsun valeye yani.
Evet.
En
Davranan adamlar hep kazık yemek zorunda mı? Neden onlar çekici olmuyor kadınlara?
Sürekli iyi
Alfa dediğim grup neden sürekli kazık yiyor? Niye iyi adamlar sürekli kazık yiyor? İyi davranan bir adam, efendi diye tabir edilen bir adam sıkıcı geliyor kadına. Diyor ki hayır, ben öbür tarafı keşfetmek istiyorum. Kendi karanlık yüzümü.
Ama onda da mutsuz oluyor.
Mutsuz olmuyor aslında. Sadece şöyle diyor. Tamam, benim karanlık yüzümü bana göstersin ama bir de bana bağlansın. Bir de benim olsun falan. O adam da öyle olmuyor işte. Kaçıp gidiyor genara.
İyi kadınlar niye sürekli aldatılıyor Adil?
Ama lütfen. E çünkü o adamları sevdikleri için işte sırtlanları seversen aldatılırsın.
Niye aldatılıyor?
Sırtların peşinde koşuyor birçoğu.
Peki.
Sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin. Diz çök.